Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım ve arkadaşlar, Allah, ne kadar heyecanlıyım anlatamam. Korona nedeniyle uzun zamandır her yerde kuş arıyordum ve sonunda bulduk. İşte geçen gün kuş için hazırlık diye bir video çekmiştim. İşte o bu kuş içindi. Şimdi kuşun geldiğini öğrendik.
Hızla gidiyoruz.
Şu anda hızla gidiyoruz. <laughs> Evet, <laughs> orada görüşürüz.
Kind of where the cats are.
Hello. Oh, excuse me. Where do you guys keep the budgies? The birds.
The birds?
Yes.
We actually don't have any birds.
We do.
Oh, we do?
Did I talk with you on the phone? Oh yeah.
Right here, and I need you to put your mask on.
Right there. Oh yeah. Sorry.
Right here. The blue one's in the back. I'll be right back.
Okay.
Give me a minute.
Aha. Şurada, buradalar. Şu açık mavi birazcık daha büyüyünce daha mavi olacak. Büyük ihtimalle onu alacağız. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Şu en arkadaki.
Peki.
Evet.
How big do they get?
They stay this size. They don't really get big.
Really? That's it?
Yeah. Büyüyünce birazcık böyle rengi böyle değişecek.
Dişi mi değil mi bilmiyoruz, değil mi?
Oraya da koymuşlar.
Şu bizimkisi değil mi?
Ha evet.
Mavi.
Aha, en bebekken anlaşılmıyor ama birazcık büyüyünce bunun üstündeki renkten anlıyorsun.
Hı?
Bir şeyler mi imzalayacağız acaba?
Olabilir.
Daha önce hiç böyle bir yerden almamıştım.
Okay, let me have you fill this out. Sign and date down here.
Hı hı, okey.
You'll flip it and sign and date on the back as well.
Ben alayım şunu. Aha.
Okey.
Burada bizi bekliyor. Adamın gelmesini beklerken bizi sevdi yani gerçekten böyle. Öbürleri bize hiçbir hareketi yapmadı. Bu kafasını bak böyle kaldırıp bakıyor. Bize doğru bakıyor. <laughs> Ben konuşamıyorum ya.
Ay heyecanlandım.
Dilim dönmüyor.
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın düşünemiyorum ya.
27'si.
Evet. 27'si mi? Buradan tutmaya çalışıyor şuradan.
Bugün
Hadi.
bizimki hangisi? Şu.
Evet, şuradadır. Evet arkadaşlar.
Kuşu aldık.
Tutuyoruz. Bunun içinde. Hadi bakalım.
<laughs>
Şuradan araba. Kuş yarın gelecek dediler. Yani salı günü gelecek dediler. Ama erken gelmiş.
Bir gün önce geldiler.
Aha. Hadi damla geçelim arabaya.
Arkaya mı geliyor?
Yok, ben öne geçeceğim ya. Şöyle. Heyecanlandım ya. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar.
Kuşu aldık.
Kuşu aldık. Kafesini kurduk. Eve getirdik. Hala çok heyecanlıyım. <laughs> Dilim dönmüyor birazcık. Şimdi önümüzdeki birkaç ayda Maviş'in çok daha fazla videosu gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.